Bugün Karabük ONEL AVM'ye alışveriş festivaline tekrar gidiyoruz. Geçtiğimiz günlerde yoğun ilgi gören bu festival gelen istekler üzerine 2 Kasım'a kadar uzatıldı. Yani gelemeyenler ya da tekrar gelmek isteyenler için hala vakit var. Bu festivalde yenilenen stoklar ve %70'e varan indirimlerle dolu bir alışveriş atmosferi sizleri bekliyor. Çünkü bu festivalde kadın giyim, erkek giyim, ayakkabı, züccaciye ve mutfak eşyaları, iç çamaşırı, havlu, bornoz, pike ve nevresim takımları, eşarp, şal, halı, yolluk, perde ve masa takımları, kısacası evinize ve dolabınıza ihtiyaç duyabileceğiniz çoğu şey bir arada. Eğer henüz bu festivale uğramadıysanız en kısa zamanda uğramak için bu videomuzu kaydetmeyi, alışveriş seven arkadaşlarınıza da videomuzu göndermeyi unutmayın. Detayları açıklamalara bırakıyoruz. Şimdiden herkese keyifli alışverişler dileriz.